Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed. Fil evvelin vel ahirin ve fil mele'il ala ila yevmiddin. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. Süleyman Aleyhisselam'ın mucizesi. Belkıs Süleyman Aleyhisselam'a ziyarete geliyor. Süleyman Aleyhisselam onun tahtının gelmesini istiyor. Asaf bin Bahriye ellerini açıp dua ediyor. Melekler vasıtasıyla taht geliyor. Süleyman Aleyhisselam tahtı yanı başında görüyor. Bu Allah-u Teala'nın bir lütfudur diyor. Ve ahir davana velhamdülillahi rabbil alemin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed. Fil evvelin vel ahirin ve fil mele'il ala ila yevmiddin. İnsan dış görüşüyle insan değil, ruhuyla insandır. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. De ki ruh Rabbimin emrindedir. Ruhu insanı akıl aleminin dışındadır. Ruhu akılla anlamak mümkün değildir. Ruhun bir mekanı yoktur. Ruhun mahiyetini sadece Allahu Teala bilir. Ruh bedene bitişik değil, bedenden ayrı da değildir. Veliye bir ruh daha üflenir. Hazreti Ömer Efendimiz bu ruhla Sariye ismindeki komutana sesini duyurdu. Dağa çek ordunu dedi. Yusuf Aleyhisselam da peygamber olmadan evvel bir ruhla Züleyha'dan kapıyı kapattı. Günah işleyemedi. Hatta Yusuf Aleyhisselam bu ruhla Züleyha'yı Müslüman etti. Hasgül 100 sene daha çekilip bu ruhla insanları irşad etti. Bu ruh üflemeden evvel insanda nefis galebe çalabilir. Ama bu ruh üflendikten sonra şeytanın mecali kalmaz. İmam-ı Gazali radıyallahu anh Hak Yolu eseri de ruhun özelliklerini ve sıfatlarını anlatıyor. Ruh kendi başına ayakta Durur. Bir mekana veya yöne sığmaz. Beden ve aleme bitişik değildir. Beden ve alemden ayrı da değildir. Bütün bu sıfatlar aynı zamanda kendisine has şekliyle Allahu Teala zatına aittir. Ruhun sıfatları ruh, hayat sahibi, bilen, çok şeye gücü yeten, işiten, gören veya konuşan bir varlık olarak yaratılmıştır. Allah da zatına has olarak bu sıfatlara sahiptir. Ruh bir yöne ait olmaktan, mesela ön, arka, sağ, sol gibi ve bir mekana bulunmaktan uzaktır. Onda bütün malumatları bilme veya onları anlama kuvveti mevcuttur. Bu özellikler ve benzeri ruhun dışındaki cisimlerin hiçbirinde yoktur. Bunun için ruh özel olarak Allahu Teala'ya ait gösterilmiştir. Ruhta his, hayal, yön, mekan, yerleşme sıfatlar yoktur. Ruh bir varlığın suretinin aynada belirmesine benzer. Ey insan, sen et kemik değilsin, kendin tanı. Bidat işleyip de üzme canı cananı. İsyan edip kızdırma seni yaratanı. Yalnız vücudu doyurup aç bırakma o nazlı ruhu. Ruhun bedenden çıkması ne demektir? Ruhun bedenden ayrılması demek, vücudun ruhun kontrolünden çıkmasıyla birlikte ruhun ondan tasarrufunu iş yapmamasına kalkması demektir. Çünkü azalar ruhun kullandığı aletlerdir. Öyle ki ruh el vasıtasıyla tutar, kulakla işitir, göz ile görür, eşyanın hakikatini ruh ile bilir. Bu burada kalp ruhtan ibarettir. Yani ruh kalptir. Herhangi bir alete ihtiyaç duymadan tek başına eşyayı tanır. Yine o aynı şekilde henüz kendini kederin, kin veya öfkenin tüm çeşitlerini tek başına hisseder, bir yerden yardım almaz. Sevinç ve neşe gibi diğer zevkleri de bu kendi başına haz duyar. Bunlar ruha özel vasıflardır. Bu hazlar veya hisler ruh bedenden ayrılınca yine onunla beraber gider. Azalar vasıtasıyla görülen işler ise cesetle beraber kalır. Ta ki ruh tekrar ona iade edilene dek.
Bedeni ayakta tutması ruh iledir. Feyiz ilk olarak yeri ruhtur. Arş-ı âlâ o kadar büyük olduğu halde mekanı olduğundan mekanı olmayan ruh yanında bir hardal tanesi hükmüne almıştır. Hatta daha da azdır. Arş ve içindekiler o kalbe düşecek olsalar hiçbir şey durumuna alırlar. Hiçbir eser dahi kalmaz. Mevlana ne buyurmuşlardır? Bir ümmetin zahiri çirkinleşmez. Sen manevi alemin gönlünün çirkin olmaması için çalış. Ve ahiri davana velhamdülillahi rabbil alemin.